Asma oğlum suratını. Eylül bir şey söylemeyeceğim demiş işte. Burak mı? Ne karın ağrısıysa artık. O da bir şey söyleyemeyecek belli ki.
Evet. Burak cesaret edemez bu kadarına. Eylül'de yani söylemeyeceğim dedi. Hatta sen de söyleme dedi ama.
Oğlum bak o kız seni üzdüğü için gerçekten pişman görünüyor. Ya ben sanmıyorum aynı yanlışı tekrar yapmaz.
Benim korktuğum zaten Selin'e bir şey söylemesi değil.
E ne o zaman? Tamam bu gece konuşamadım. E yarın gelince alır karşına anlatırsın.
Ya aynı şey mi Vedat? Bak Selin'le Eylül bu gece arkadaş olacaklar, görürsün. Benim yüzümden önceden anlatsam tavır alırdı. Hayatına sokmazdı.
Nereden biliyorsun oğlum? Öyle bir gecede arkadaş mı oluyormuş? Eylül mesafeli bir tip zaten.
Selin değil işte. Mesafe falan sökmüyor. Ya bilmiyormuşsun gibi. Ben tutabildim mi uzakta? Hayır. Sen tutabildin mi? Dakikasında samimi oluyor herkesle. Ya kaç kere söyledim yapma şunu diye.
Eylül'ü uyarsaydın o zaman. Uzak dur Selin'den deseydin.
Uyardığım hali bu. Ya gittiler bir de mahsur kaldılar bütün gece orada. Hayır yanlarına da gidemiyorum. Elim kolum bağlı kaldım burada. Şu saatten sonra Selin'e benim Eylül'le geçmişim var desem ne olacak?
Ya tamam Demir, kafanda kurup durma. Yani tamam, senin ilk öğrendiği anda bir kızar eder ama ya kız çıkıp gelmiş sonuçta. Açıklarsın. Selin kendisi de görecek aranızda bir şey kalmadığını.
Bilmiyorum ya Vedat. İyice çıkmaza girdim artık. Selin.
Aç oğlum aç. Ne olmuşsa olmuş artık. Bekletme sen kızı.
Kartal yuvası. Kartal yuvası. Orada mısın? Ben Denizler Hakimi.
Serseri ya. Buradayım Denizler Hakimi. Hatta Vedat da burada.
Ya! Ayıp ama ya. Ben parti vallahi evi bir dakika boş bırakmaya gelmiyor ya.
Vallahi Selin'cim bana da sürpriz oldu. Hamsili pilav var diye geldik. Al kahve içiyoruz.
Ay Demir, o zaman Vedat'a doğru düzgün bir şeyler hazırla. Bak dolapta barbunya var. Buzlukta da köfte olacaktı.
Şaka yapıyor Selin. Şaka yapıyor.
Olsun sen yine de sor. Bak Happy Pie'den börek getirmiştim.
Ben yemeğimi yedim de geldim Selin'cim. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Sen iyi misin orada?
İyiyim iyiyim. <laughs> Çok güzel burası.
Selin yukarı çıkıyorum. Bir dakika bekler misin?
Görüşürüz Vedat.
Görüşürüz.
Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Yolunda, merak etme. Telefonum şarjdaydı. Aradığını şimdi gördüm, özür dilerim.
Olsun. Aradın ya. Bekliyordum telefonunu.
İyi olmuş Vedat'ı çağırdın. Bütün gece beni düşünüp endişelenmezsin.
Ben hepsini düşünüyorum Selin. Yanımda Vedat olmuş, başkası olmuş. Evde, arabada, toplantıda, işte. Her yerde sen.
Ya.
Öyle.
Demir, sana çok komik bir şey göstereyim mi? Göstereyim mi?
Göster.
Ya baksana ne giyiyorum.
<laughs> Çok güzel olmuşsun.
Ya aman be, atma. Eylül Hanım'la ikimize böyle saten pijama verdiler. Ay gül gül öldük.
Ben aradığımda onunlaydın herhalde.
Ha evet, iyi geceler demek için gitmiştim. Sonra laf lafı açtı işte.
Fırtına durdu mu orada?
Ay yok, hala devam ediyor. O yüzden sakın gelmeye kalkma. Vedat'la oturun korku filmi izleyin. Şimdi tam havası.
Korku filmi diyorsun. Peki ben şöyle anlatayım o zaman. Bir adada mahsur kalmışsın. Dışarıda fırtına. Tekneler işlemiyor. Gök delinmiş. Şimşekler. Bugün tanıştığın birinin köşküne sığınmışsın ve bir yabancının pijamalarını giyiyorsun Selin. Bence sen bayağı bir korku filminin içindesin şu an. O yüzden bence sen anlat, ben dinleyeyim. Zaten aynı etkiyi yaratır.
Demir, ayıp ama ya. Niye korkutuyorsun? Uyuyamayacağım senin yüzünden.
Ben o toplantıyı bitir gel dedim sana.
Ay Demir aşk olsun ama ya. Ben sana burada müşteri alıyorum. Böyle mi teşekkür ediyorsun?
Ya şimdi o köşk bir de eskidir. Böyle rüzgar estikçe sallanır, gıcırdar, elektrikler kesilir. Hatta böyle tavan arasından gelen ürpertici sesler,
Demir yapmasana ya, senin yüzünden kabus göreceğim.
koridordan gelen ayak sesleri odanın önünde durur. Sonra anahtar yavaşça yerinden oynar.
Ay Demir çok kötüsün. Ama ben sana göstereceğim. Bir eve geleyim. Sen kork benden Demir Erendil. En beklemediğin anda kabusun olacağım.
Sen bir gel de ne olursan ol. Sen yokken evdeki bütün sesler susuyor. Öyle yapayalnız. Kimsesiz bir ev oluyor burası.
Aa Demir, Sakızla Mösyö Tospa, onlar nerede?
Merak etme sevgilim, merak etme. Onları güvenli bir yere aldım. Zaten sonuçta ev denince onların adı benimkinden önce yazılıyor ya. Gereken ilgiyi ve alakayı göstermem lazımdı. Yağmurun altında öyle bırakacak halim yoktu değil mi?
Ya aşk olsun ya. Bunu sürekli başıma kakıp duracak mısın sen?
Yeri geldikçe.
Ya of. İyi tamam hadi. Vedat yalnız kaldı içeride. Beni de düşünme. Ay yok yok. Düşün. Beni düşün evet. Ama endişelenme olur mu?
Peki tamam.
Karşılığında?
Ben de seni düşüneceğim.
Nasıl düşüneceksin mesela?
Of Demir, tamam hadi git.
Tamam tamam. İyi geceler sevgilim.
İyi geceler Demir'im.
Bak sen de az değilsin ha.
Nedir durum?
Tabii ki korktuğum gibi. Gitmiş arkadaş olmuş kızla.
Ya olmuşsa olmuş canım, ne yapalım yani? Ya vardır bir hayır. Takma oğlum kafana bunları. Selin seni seviyor sonuçta. Çözersiniz bir şekilde.
Umarım.
Takma takma. Hadi ben kaçıyorum.
İyi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Günaydın.
Günaydın.
Türkan Hanım'ın köşkü değil mi?
Hı hı.
Dün akşam bir arkadaşım dönemeyince burada misafir oldu. Kendisini aradım ama açmadı. Henüz uyanmadı sanırım.
Arkadaşınızın çok özel olduğu belli sizin için. Gün doğumuyla soluğu burada aldığınıza göre.
Evet, önemli. Ama bu kadar erken gelmem olmadı. Ben biraz dolaşıp tekrar dönerim buraya.
Türkan Hanım, kahvaltı hazırlayayım mı efendim?
Hazırlayın.
Peki efendim.
Ben Türkan.
Çok memnun oldum. Ben Demir Erendil.
Ah Demir Bey, sizinle tanışmak için sabırsızlanıyordum. Buyurun, bahçeye geçelim. Demir Bey, hangisi?
Hangisi derken?
Arkadaşınız. Güçlü görünüp kırılgan olan mı, kırılgan görünüp güçlü olan mı?
Umarım gerçekten göründüğü kadar kırılgan değildir.
Selin Hanım.
Güçlü olduğunu biliyorum. Ama yine de insanların sınırlarını fazla zorlamamak gerekiyor. Öyle değil mi?
Kadınlar sandığınızdan daha güçlüdür bazı durumlarda. Hele ki aşık olduğumuzda. Dünyayı bile yörüngesinden oynatabiliriz.
Benim yörüngemi yerinden oynattığı kesin.
Günaydın.
Günaydın Selin Hanım. Aa, buyurun, buyurun siz. Ben bir mutfağa bakıp geleyim.
Sadece bir gece ayrı kaldım benden. Ve bütün evin duvarları çatırdayıp üstüme yıkılacak gibi oldu.
O kadar özledin mi beni? Demir, biz ne yapacağız? Bir gün bile ayrı kalamıyoruz.
Basit. Bir gün bile ayrı kalmayacağız.
Kalmayacağız.
Asla.
Kahvaltı hazır.
Çok teşekkür ederiz ama artık izninizi istesek. Çünkü şirkete dönmemiz gerekiyor.
Malum işler.
Tabii izin sizin, nasıl isterseniz.
Türkan Hanım, biraz vaktiniz varsa biz sizinle detayları konuşalım mı?
Hay hay.
Siz geçin ofise, ben öğlen gelirim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Buyurun lütfen. Buyurun oturun.
Dün gece rüyanda ne gördün söylemedin.
Gittiğini gördüm.
Nereye?
Bilmiyorum. Valizini alıp çıktın.
Çok korkunç bir his değil mi? Sen rüyanda gördün. Düşün. Ben seni o evden elinde çantanla çıkarken izledim.
Sen uyumuyor muydun?
Pencereden bakıyordum sen giderken.
Çok korkunç bir hismiş. Özür dilerim.
İyi de niye gördün ki böyle bir kabus? Niye bu kadar kaygılısın?
Ben İstanbul'a döndüğümde böyle bir tepede durdum. Derin bir nefes aldım ve hoş buldum İstanbul dedim. <laughs> Daha bana yapacağı hoş geldin sürprizini bilmeden.
Sonra da eve gelip kafana T cetvelini yedin.
<laughs> Aynen öyle oldu. Daha birbirimizi evden göndermek istediğimiz zamanlardı. Sen bir gece çok...
Bunları bilerek yaptın diyeceksen.
Hayır bilmiyordum. Bütün gece sarılıp uyumuştuk. Sabah fark edince de çok kızmıştık birbirimize.
Bunlar çok komik anılar. Ama sen öyle anlatınca hüzünlü şeylere dönüşüyor.
Hüzünlü değil. Hepsi çok tuhaf, çok güzel, çok gerçek dışı. Aynı zamanda çok gerçek.
Demir senin neyin var?
Çok uzun zamandır benim başıma gelen en güzel şey sensin. Hatta bütün hayatım boyunca başıma gelen en güzel şeysin. Ve ben buna pek alışkın değilim. Yani benim hayatımda bir şeyler hep ters gider. O yüzden alışmamaya çalışırım.
Alışınca da...
Beni neden seviyorsun?
Nasıl bir soru Demir? Sen kendinin nasıl bir adam olduğunun farkında değil misin?
Nasıl bir adamım ben?
Demir biliyorum ya şu an yaşadığın şey, yani bu hissettiğin duygu. Sen o evde ben sadece bir gece geçirdim. Bense 2 gün geçirdim. Koskoca 2 gün. Aklımı yitirecektim neredeyse. Biz ne yapalım biliyor musun? Evimizi satalım. Emniyet binasını alalım. Girelim nezarete, kilitleyelim kapıyı üstümüze. Oh!
<laughs> Yok, onu biz yapmayalım da. Biraz sıcak da orası, hatırlarsın.
Ay hakikaten ya. Çok pis sıcaktı o gece.
Bana bir söz verir misin? Bir gün bana çok kızarsan, kırarsam seni, bir şeyi asla aklından çıkarma, olur mu? Ben hayatımda hiç kimseyi seni sevdiğim gibi sevmedim.
Seni çok seviyorum Demir Erendil. Ve seni bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim. Söz. Çok güzel değil mi?
Sizin tarafın iş yoğunluğu nasıl bu aralar?
Yoğun ama halledilemeyecek gibi değil. Ne oldu?
Biz seninle biraz uzaklaşsak buralardan. Seni 2 günlüğüne bir yere kaçırsam.
Ya. Nereye?
Fark ediyor mu Selin Hanım? Hiç öyle seninle her yere gelirim falan yok yani.
Yok ben <laughs> kalpten gitmeyeyim diye zaman kazanmak için öyle dedim.
Aynı evde yaşıyoruz zaten Selin. Neden böyle bir heyecana kapıldın ki aniden?
Ya aman ne bileyim yaptım işte.
Şöyle biraz baş başa kalsak, konuşsak. Senin bana söylemek istediklerin, benim sana söylemek istediklerim. Ne dersin?
Benim sana söylemek istediğim o kadar çok şey var ki.
Tamam.
Ama bak küçükken bir yere düşüp dizimi çatlattığımdan tut da komşunun oğlu Alperen'le çatıya çıkıp ben Wendy'yim, ben buradan atlarsam Peter beni tutar falan dememe kadar her şey.
Ben biliyorum bu Alperen'i.
Nereden biliyorsun?
Anlatmıştın. Şu beraber uçamadığınız Peter Pan değil mi işte? Gerçi sen anlattığında kas gevşeticilerin etkisindeydin tabii. Hatırlamaman çok normal.
O Peter Pan değil bir kere. Korkan teki. Bir tane Peter Pan var.
Öyle mi? İyi bakalım.
Bir de çok utanıyorum ama bir kere de bitlenmiştim.
İnanırım seni. Sürekli elinle yemek yiyorsun. Saçına falan sürmüşsündür. Normal yani, olur.
Ya aman be dalga geçeceksen gitmeyelim hiçbir yere, konuşmayalım.
Yok yok, gidelim. Gidelim. Konuşalım da. Sevimli şeyleri de, sevimli olmayan şeyleri de. Her şeyi konuşalım.
Olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.